Timothy Treadwell ve Grizzly Ayıları, Alaska, iki bin üç. Timothy Treadwell, doğaya tutkuyla bağlı bir çevreciydi. Yıllar boyunca Alaska'daki Katmai Ulusal Parkı'nda grizzly boz ayıların arasında yaşamaya başladı. Onları korumak, gözlemlemek ve insanlara tanıtmak istiyordu. Ancak Timothy zamanla ayılarla arasındaki sınırı tamamen unuttu. Ayıları elinden besliyor, onlarla iç içe yaşıyordu. Onlara arkadaşlarım diyordu. Timothy bu süreçte birçok video kaydetti ve kamerayı her zaman açık tuttu. iki bin üç yılında yanında kız arkadaşı Amy Huguenard ile birlikte yine kamp yaparken parkta yaşayan aç bir erkek ayı kamp alanına geldi. Timothy ve Amy gece vakti çadırın içinde ayı tarafından saldırıya uğradı. Korkunç olan şu ki kamera yine açıktı. Saldırının tamamı ses olarak kaydedildi. Çığlıklar, ayının homurtuları, yardım feryatları. Ancak video kapalıydı. Yalnızca ses kaydı kaldı. Bu kayıt asla halka açık paylaşılmadı. Yalnızca birkaç kişi tarafından dinlendi ve bir daha asla yayınlanmadı. Ertesi sabah park yetkilileri olay yerine geldiğinde iki kişinin kalıntıları ve saldırgan ayının hala orada olduğu tespit edildi. Ayı vurularak öldürüldü. Doğa güçlüdür ve vahşi hayvanlar ne kadar sevimli görünse de içgüdüleri her zaman baskındır. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.